Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Vedant Patel, Türkiye'nin Suriye ile normalleşmesine karşı olduklarını duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçen hafta Ukrayna dönüşü gazetecilere yaptığı açıklamada, "Bizim Esed'i yenmek, yenmemek gibi bir derdimiz yok. Devletler arasında siyasi diyalog veya diplomasi kesip atılamaz" demişti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Suriye ile Türk istihbarat örgütleri arasında temasların olduğunu, Türkiye'nin Suriye ile diyalog için ön şartları olmadığını söylemişti. Erdoğan-Esad görüşmesinin kendileri için bir darbe olacağını anlayan Amerika Birleşik Devletleri'nden dikkat çeken bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Vedant Patel, Türkiye'nin ve diğer ülkelerin Suriye ile ilişkileri normalleştirmesine karşı olduklarını belirtti. Gazetecilerin olası Türkiye-Suriye yakınlaşması ile ilgili sorularını yanıtlayan Patel, Amerika Birleşik Devletleri Esed rejimiyle diplomatik ilişkileri güçlendirmeyi amaçlamıyor ve diğer ülkelerin de ilişkileri normalleştirmesini desteklemiyoruz yanıtını verdi.